Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Ed-dersul hamisu min kitabis siyer. Bugün Siyer kitabının beşinci dersini okuyoruz. Faslun Nisaul kuffari, kafirlerin kadınları, ve sıbyanuhum, kafirlerin çocukları. Hunasa da nisa hükmündedir. Kafirlerin kadınları, kafirlerin çocukları, İzâ usiru, esir kılındıkları vakit rakku, rakik oluyorlar. Otomatikmen ne oluyorlar? Köle oluyorlar, cari oluyorlar. Rukku da olur, rakik kılınsalar, yani Müslümanlar tarafından esir kılınsalar. Veyahut da rakku lazimi mana ederiz. İzâ usiru rakku, yani saru rakiken. Yakalanma ile otomatikmen ne oluyorlar? Rakik oluyorlar. Ari imamın emrine gerek kalmadan otomatikmen ne oluyorlar? Köle oluyorlar. Demek nisaul kuffari ve sibyanuhum izâ usiru rakku. Esir edildikleri an, yakalandıkları an saru rakiken. Otomatikmen o esrin nefsiyle ne oluyorlar? Rakik oluyorlar. Ve kezel abidu, abid, köleleri de, kafirlerin köleleri de esir alındıkları zaman ne oluyorlar? Rakik oluyorlar. O kafirlerin köleleri murted olsalar, Müslüman olsalar fark etmiyor. Müslümanlar onları yakaladıkları vakit ne oluyorlar? Köle oluyorlar. Rakik oluyorlar.
Peki esir al, alındığı zaman, kafirleri esir ettiğimiz zaman ne yapmamız lazım? Ve yeştehidul imamu fil ahraril kamiline. O kamil hürler hakkında imam içtihad ediyor. Diyelim o kafir ki nedir? Hürdür. Kamildir. Kamildir ne demek? Erkektir, balıgdır, akıldır. İmam bunların hakkında ne ediyor? İçtihat ediyor. Ve yef'alul ahazze. İçtihad neticesinde İslam ve Müslümanlar için ne ahaz ise, ne faydalı ise, neyin daha hissesi payı çok ise imam onu yapıyor. Ve yef'alul imamu el ahazze lil İslami vel muslimin. El ahazze lil muslimine. Müslümanlar için en faydalı ne ise onu yapar. Peki neyin arasında en faydalısını yapar? Min katlin. Öldürmelerini uygun görürse öldürür. Ve mennin. Minneti uygun görürse minnet eder. Minnet eder. Yani ne eder? Onları serbest bırakır. Hiçbir şey almadan serbest bırakır. Ve fidain, fidain, fedain ikisi de caiz. Fidain olursa meddedir, feda olursa kasırlidir. Ve fidain bi esra, esirlerle fida etmek arasında. Diyelim esirlerimiz var onların elinde. Onları almak kaydıyla bunları serbest bırakırız. Ev malin, yahut da bir mal karşılığında ne ediyoruz? Fidya ediyoruz. Demek imam Müslüman için en enfai, en ehazi yapar. Katil, men, fidai bi esra ev mal, bir de vestirkakin, onları köle kılmak, köle olarak bırakmak. Bunların arasında imamın içtihadı hangisine oturursa, hangisi daha ehaz, daha efiyet görürse onu yapar. Peki fe in hafiyel ahazze, Fe in hafiyel ahazzu. Ahaz hangisi ise hafi oldu. İçtihat bir imam içtihat neticesinde hangisi daha ahazlıysa bir kanaata varmadı ise habesehum, onları ne eder? İmam onları hapis eder. Hatta yezhere. Ahaz faydalı oluncaya kadar imam o esirleri hapseder, bekletirir. Neticede hangisi daha faydalı ise onu yapmak için onları bekletirir. Bitti. وَقِيلَ لَا يَسْتَرِقُ وَسَنِيٌّ. Vakile bir kileye göre la yesteriku, İmam rakik yapmaz ve sen yok la yesteriku ve seniyyun. Ve seni putperest kişi köle olmaz. Putperest kişi ne olmaz? Köle olmaz. Men olur, fida olur, o katil olur, men olur, fida olur. Ne olmaz? İstirkak olmaz, köle olmaz. Ve kîle la yesteriku ve seniyyun. Ve keza arabiyyun fi kavlin. Ve keza arabiyyun fi kavlin. Bir kavle göre Arabi olan kişi de ne yapılmaz? Esir olmaz. Köle edilmez. Demek vakile la yesteriku ve seniyyun. Ve seni ne olmaz? Rakik olmaz. Ve keza arabiyyun fi kavlin. Bir kavle göre, yani İmam-ı Şafii'nin kadim kavludur. Arabi olan kişi, Arap olan bir kişi köle edilmez. Ama iki kile de zayıf. Ve seni de köle edilebilir, Arabi de köle edilebilir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Beni Mustalik'ten, Hevazin kabilesinden ve baş Arap kabilesinden esir, esir aldıkları sabittir. وَلَوْ esleme esirun. Elimizdeki bir esir, diyelim esir aldıklarımızdan birileri Müslüman oldu. Aseme O esir muhafaza ediyor demehu, kanını muhafaza ediyor. Artık onu öldüremeyiz. Veyahut da aseme, o İslam muhafaza ediyor demehu. Onun demini ne ediyor? Muhafaza ediyor. Velev esleme esirun aseme demehu. Kanı ne ediyor? İslam onun kanını muhafaza ediyor. Ve bakiyel hiyaru fil baki. Ve bakiyel hiyaru fil baki. Ama geri kalanlar katildir. Şey, katil çıktı mendir, fidadır, istirkaktır. Onlardaki hıyar baki kalır. İmam diğerlerinden hangisini isterse yapar. Sade İslam onun demini, onun katlini ortadan kaldırır. Ve fi kavlin yeteayyenur rikku. Bir kavle göre imam diğerlerinin arasında da muhayyer değil. Müslüman olan bir kafir, bir esir ancak o köle edilebilir. Men edilmez, fidai bir esra edilmez. Sade rakik olur. Ama esah o ki katil olmaz. Geri kalan üç haslet arasında imama hıyarlık var. وَلَوْ أَسْلَمَ أَسِيرٌ عَسَمَ دَمَهُ وَبَقِيَ الْخِيَارُ فِي الْبَاقِي. وَفِي قَوْلٍ يَتَعَيَّنُ الرِّقُّ. Rik ne olur? Muayyen olur. Ve İslamu kafirin kable zaferin bihi. Diyelim biz bir kafiri yakalamadan önce Müslüman oldu. Müslüman olduktan sonra yakaladık. Ya'simu. O kafirin İslam'ı muhafaza ediyor demehu. Ya'simu demehu. Onun demini ne ediyor? Muhafaza ediyor. Ve malehu. Onun malını muhafaza ediyor. Yani onun İslam'ı onun öldürülmesini önler. Malının ganimet edinmesinden, malını ganimetten kurtarır. Ve sigare veledihi, küçük çocuklarını muhafaza eder, köle kılınmazlar. Ama la zevcetehu alel mezhebi, mezhebe göre bir kafir kable zafer Müslüman olması onun eşini cariye etmekten muhafaza etmiyor.
Demek ve İslamu kafirin kable zaferin bihi ya'simu demehu ve malehu ve sigare veledi. Bunları muhafaza eder. La zevcetehu alel mezheb, zevcetini muhafaza etmez. Oldu. Fe inisturikat. Diyelim o Müslüman, o kafir ki, o esir ki Müslüman olmuş, onun zevceti cari edilirse, köle kılınırsa, inkata'an nikahuhu. Onun nikahı kesilir. Filhal. Derhal nikahı ne olur? Kesilir. Yani esir düşer düşmez, isterse kable duhul, ister ba'de duhul fark etmiyor. Esir düşer düşmez derhal nikahı ne oluyor? Kesiliyor. Yani nikahı düşmüş oluyor. Vakile bir kile demiş inkane ba'de duhuli biha, eğer o kafir, o Müslüman olan, eskiden kafir olup şu an Müslüman olan, kendi hanımın yanına gitmiş, sonra esir düşmüşler ise untuziretil iddetu, nikahı hemen düşer demeyiz. Ne olur? İddeti, iddet beklenilir. Peki faydası ne? Faydası feleallaha, belki o kadın ta'tiku fiha. Belki iddette ne olur? Azad adılır. Hangi Müslüman düşüyorsa veya devletin eline kalmışsa belki iddet süresince azat ediliyor. Eski kocasına ta ki ne olsun? Devam etsin nikahı. Demek feinisturikat inqata'a nikahuhu fil hal ve qile in kana ba'de duhul biha untuziretil iddetu, faydası da feleallaha o kadın ta'tiku azad olur şu iddetten. İddede azad olunca ne olur? Eski kocasına nikahı devam ediyor. Ve yecuzu irqaqu zevceti zimmiyyin. Zimmi bir kişinin zevceti köle edilebilir. Eğer adam yanımızda zimmi ise, hanımı bizimle muharip ise, onu esir almış, almış isek, o ne olur? Cari edilir. Ve keza atikuhu fil es-sahhi. Atikuhu. Aramızda bir zimmi var. Onun azat etmiş bir kölesi var. Bizimle muhariptir. Karşı tarafın safına geçmiş, bizimle savaşıyor. Onu yakalarsak o da ne olur? Esir olur. Fil es-sahhi, es-sahhe göre.
La atikun muslimin, bir Müslümanın atiki azat köle edilmez. Diyelim bir Müslüman bir kölesini azat etmiş. O da bizimle muhariplerin arasına girmiş, bizimle savaşıyor. Onu yakalarsak bir Müslümanın atiki olduğu için ne olmaz? Esir, yani abd kılınmaz. Ve zevcetuhul harbiyetu. Bir Müslümanın harbi hanımı yakalarsak esir olmaz alel mezhebe, mezhep. Mezhebe göre köle edilmez. Sebep ne? Niye bir Müslümanın atiki köle edilmez? Çünkü onun velisi Müslümandır. Köle kılınırsa o velayet ortadan kalkmış oluyor. E bir kaidedir. Vela sabit olduktan sonra kaldırılmaz. Onun için Müslümanın atiki köle edilmez. Diğer üç şey yapılabilir ama köle edilmez. Bir zimminin şey, bir Müslümanın eşi, zimmi değil de bir Müslümanın eşi bizimle savaşıyor ise onu yakalasak o da ne olmaz? O da cariye edilmez. O da ne olmaz? Cariye edilmez. Oldu değil mi? Demek ve zevcetu, Müslümanın zevceti, onun sıfatı el harbiyetu, o da ne yapılmaz? O da yani, köle kılınmaz alel mezhep, mezhebe göre. Peki ve izâ sübiye zevcani, bir karı koca esir edilirse, yakalanırsa, ev ahaduma, yahut da biri yakalandı, biri yakalanmadı. İnfesehen nikahu in kana hurreyni. Eğer o ya esir düşen karı koca hür iseler nikahları ne olur? İkisi esir düşseler, biri düştüğü takdirde nikahları ne olur? Nikahları düşer. Demek ve izâ sübiye zevcani ev ahaduhuma infesehen nikahu in kana hurreyni. Qile ev rakikeyni, bir kıleye göre o karı koca köle de olsalar dahi esir düştükleri zaman veya biri esir düştüğü zaman nikahları ne oluyor? Düşüyor. Ve izâ urikke, Ne zaman ki biri köle edilse, bir harbi köle kılındı. Ve aleyhi deynun, onun üzerine deyn var. Yani harbi olmayan birinin alacağı var. Niye harbi olmayan diyorum? Çünkü harbinin alacağı varsa ona değer vermeyiz. O borç lav olur gider. Ve aleyhi deynun li gayri harbiyyin. Gayri harbinin bir deyni varsa. Lem yeskut. O kafirin köle edilmesiyle o deyn düşmüyor. E peki nasıl ödenecek? Bu adam köle kılınmış. Bir gayri harbinin de alacağı var. Bu deyn de bakidir diyoruz. Nasıl ödeniyor? Feyukda min malihi. Malından ödeniyor. Ama in gunime ba'de irkakihi. O önce köle edildikten sonra mali ganimet edilmiş ise o zaman bu köle edilirken mali ganimet edilmemişti. Onun malından bunun borcunu öderiz. Ama e, ganimet edildikten sonra köle edilmiş ise o borç ödenmez. Demek tekrar ediyorum. Ve izâ urikka ve aleyhi deynun lem yeskut feyuqta min malihi in ganime ba'de irqaqihi. Ba'de irqaqihi. Ganime yani sare ganimeten. Faali müstetir huvedir. Mala gider. Ganime lazimidir. Gunime okursa naibu faal gene nedir? Mala gider. Demek bir kişi köle edildiği vakit onun başkaların harbi olmayan birilerinin alacağı varsa o borç bakidir. O borç onun malından ödeniyor. Eğer irkakından sonra mal ne edilmiş? Ganimet edilmiş. وَلَوْ اِخْتَرَدَ حَرْبِيٌّ مِنْ حَرْبِيٍّ. Bir harbi bir harbiden bir şeyleri borç etmiş. Ev iştera minhu yahut bir harbi bir harbiden bir şey satın almış. İkisi harbidirler. Sümme bu borçtan sonra, bu alışverişten sonra eslema ikisi ne oldular? Müslüman oldular. Ev kabila cizyeten yahut da cizyeyi kabul ettiler. Yani ya Müslüman oldular veya Müslümanların şartlarını kabul etmek suretiyle zimmi oldular, cizyeyi kabul ettiler. Damel hakku, o hak, o harbinin diğer harbiden borcu baki kalır. O alışverişleri ne olur? Baki kalır.
Peki velev etlefe aleyhi harbiyyun. Velev etlefe, eğer telef ederse, aleyhi birinin üzerine, bir e, harbi üzerine harbiyun. Bir harbi, bir harbinin mali telef ederse, bu sefer borç, e, iştira değil, teleftir. Fe eslema, ikisi Müslüman oldular. Fela damane fil es-sahih. Es-sahha göre ne yok? Daman yoktur. Niye? E çünkü bu te- mali telef eden kişi bir şeyi üstlenmemiş. İtlaf etmek bir akıd değildir. Borç gibi, şira gibi değil. Demek oldu. وَلَوْ اَتْلَفَ عَلَيْهِ حَرْبِيٌّ فَأَسْلَمَ فَلَا ضَمَانَ فِي الْصَحِّ. وَالْمَالُ الْمَأْخُذُ مِنْ اَهْلِ الْحَرْبِ قَهْرًا. O mal ki ehli harbden kahren alınmış. Yani kendi rızasıyla değil. Sulhan vermemiş, kahren, kaba kuvvetle alınmış. O mal vel malul me'huzu min ehlil harbi kahren ganimetun. O mal ganimettir. Ve keza ma ahazehu vahidun. O mal ki bir kişi almış. Ev cemun yahut da bir cemaat almış. Min daril harbi, darul harbden almış bir serikatin, hırsızlık cihetiyle. O da nedir? Ganimettir. Demek darul harbden biri veya birileri bizimle muharip olanlarının malını çalsalar, getirseler o mal getirenlerin değil, geri onlara da iade edilmez. Ne olur? Ganimet olur. Vel malul me'huzu min ehlil harbi kahren ganimetun. Ganimettir. Ve keza ma ahaze vahidun ev cem'un min daril harbi bi serikatin. O da nedir? O da ganimettir. Ev vucide ke heyeti lukteti alel es-sahih. Ev vucide bulunursa bir mal keheyeti lukteti, luktet heyeti üzerine bulunursa o da nedir? O da ganimettir alel es-sahih. Yani bizimle muharip olanların bir şeyleri kaybolmuş. Müslümanlardan birileri onu görürse, bak luktet cihetiyle göründüğü halde ne yapılır? O mal ganimet olur. Yani luktetin muamelesine tabi tutulmaz. Evvucide heyeti lukteti alel es-sahih. Fe in emkene kevnuhu li muslimin. Fe in emkene kevnuhu li muslimin.
Fe in emkene, eğer mümkün olursa kevnuhu o mal, o görünen mal, yerde bulunan mal li müslimin. Kafirin, muharip olan kafirin de olma ihtimali var. Bir Müslümanın mali olma ihtimali de var. O zaman vecebe tarifu. Onun tarifi nedir? Vaciptir. Peki tarif yapıldı. Eğer bir Müslüman onu sahip çıkmayınca ganimet olur. Bir Müslüman sahip çıkarsa o Müslümana verilir. Bir muharibin çıkarsa muharibe yine vermez. Ne olur? Ganimet olur. Tarifin faydası şayet bir Müslümanın ki çıkarsa o Müslümana verilsin diye o Müslüman mağdur olmasın. Oldu. Burada duralım. Kalan da bir ders yapalım. Nefakumullahu nef'an mubina.